MasterChef Türkiye'nin yüz dördüncü bölümünde yarışmacılar öncelikle bir önceki hafta yarışmaya veda eden Çağatay hakkında duygu ve düşüncelerini söyleyerek başladılar. Türkiye'nin en çok sevilen yarışma programlarından MasterChef Türkiye'de yarışmacılar mavi takım kaptanlığını almak için lahmacun yaptılar. Şefler yarışmacılardan altı adet lahmacun yapmalarını istediler. on beş yarışmacıdan beş yarışmacı istenilen sayıda lahmacun yapamadı. Gecenin en ilginç lahmacununu Kıvanç yaptı. Yarışmacının yemeği lahmacundan çok Konya etli ekmeğe benziyordu. yüz dördüncü bölümde bütün kadın yarışmacıların lahmacunları beğenildi. Atike, Gamze, Büşra, Fatma Nur ve Serpilay arasından en iyi iki lahmacunu Büşra ve Fatma Nur'unkiydi. Fatma Nur ve Büşra gözleri kapalı iki kategoride düello yaptı. Yarışmacılar öncelikle ürünlere dokunarak tanımaya çalıştılar. Dokunarak yapılan düelloyu Fatma Nur kazandı. İkinci düello tat düellosuydu. Yarışmacılar suyu çıkarılan meyve sebzeleri tanımaya çalıştı. Düelloyu Büşra kazandı. Durum bir bir olunca kaptanı altın gol belirledi. Şefler yarışmacıların önüne koydukları kara pirinçten yedi yüz elli grama en yakın olanı tatmalarını istedi. En yakın altı yüz on iki gramla Büşra mavi takım kaptanlığını aldı. Büşra kırmızı takım kaptanlığına yarışmaya yedeklerden katılan Tolga'yı seçti. Büşra'nın kurduğu mavi takım şu şekilde: Büşra, Gamze, Tayfun, Görkem, Burak Kaya, Serpilay, Ayaz ve Burak Revanbaş. Tolga'nın oluşturduğu kırmızı takım ise şu şekilde: Tolga, Metin, Yağız, Atike, Kıvanç, Barış ve Fatma Nur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla içerikten haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.